En büyük acı ne biliyor musun? Bu videodan sonra şoka gireceksin ama anlatmadan önce bir like'ını bir takibini alırım. üç. Asfalt yanığı. Asfalt yanığı ne diye soracaksanız, sürtünmeden kaynaklı her yanık gibi asfalt yanığı da derinin üst yüzeyini sıyırarak sinir uçlarının dış eklemleri açar. Ve bu hayal edemeyeceğiniz kadar acı bir durumdur. iki. Femur kırığı. Femur yani üst bacak kemiği. Üst bacak kemiği insanların en sağlam kemiklerindendir. Dolayısıyla kırılması için çok güçlü bir şeye maruz kalması lazım. Genellikle araba kazalarında femur kemiği kırılır. Femur kemiği kırığı en büyük acılardan birisiymiş. bir. Böbrek taşı. Böbreklerde oluşan böbrek taşı çok acı verici bir şekilde çıkabilir. Böbrek taşını ameliyat dışında çıkarmanın tek yolu idrar yoludur. Ve bazı böbrek taşları on santimi bulabilir ve bu da çok acı